Binanın içinde araba var. Buraları görüyorsunuz perperişan arkadaşlar. Buranın ucu başı yok. Hayalet şehir gibi olmuş aynı. Bakın binaların içindeki durumlara bakın. Ağaçlar, arabalar. Aşağı yukarı iki metre yakın çamur balçık. Görüyorsunuz iş makineleri. Ben karşıya atlıyorum. Ay. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı üç dört metre yükseklikte kum yığını, binaların arası. Binaların birinci katı, ikinci katı gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı ikinci kat yükseklikte gidiyoruz. Çamurların içinde. Bakın burası binanın birinci katı. Merdiven burada bak. Dünkü alınan merdiven. Görüyorsunuz kum yığınlarına. Binaların birinci katına kadar çıkmış durumda. Evet. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü Arama Kurtarma ekipleri şu an binanın içine giriş yaptılar. Ceset aramaya başladılar. Buralar çok kötü bir durumda.